Videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size farklı bir konu hakkında bilgi vereceğim. Biz toprağa fasulye dikmiştik. Direktmen yani. E, topraktaki gelişimiyle bir de e, viyollere dikmiştik. İkisi arasındaki gelişim farkını size göstermek istedim. Bunu toprağa diktiğimiz zaman yani bu fasulyenin ısınıp e, sonra suyla beraber şişip ondan sonra uygun sıcaklıkta çimlenmesi lazım. Ama toprak gördüğünüz gibi çok geniş bir alan olduğu için bunun ısınma süreci uzuyor ve hani bu da topraktan bunun çıkmasını hani süresini geciktiriyor. Ama viyol ektiğimiz onu birazdan hep beraber göreceğiz. Şimdi ben bunun kök yapısıyla viyoli diktiğimizin kök yapısının arasındaki farkı görelim. Evet arkadaşlar, mesela ben bunu çıkartayım. Tekrar dikelim. Mesela bu topraktaki fasulyenin kök yapısı, yani vücut yapısı. Bunu görün. Bir de şimdi viyolde var. Viyoldekini çıkartacağım. Ona bakalım. Hangi ikisi arasındaki farkı hep beraber görmüş olalım. Evet arkadaşlar, bir de viyoldeki e, dikmiş olduğumuz fasulyenin size gelişimini göstereyim. Bunlar aynı gün dikildi. Ben bunu içerideki viyolden çıkartıp buraya getirdim size videoyu anlatabilmek için. Viyol dediğimiz bu. Evet arkadaşlar, bunun kök yapısını, kökün gücünü, hacmini görüyorsunuz. Çünkü mesela bu hem toprağın dışında olduğu için güneşi direkt ben görüyor, hem de siyah olduğu için güneşi hani ısıyı şey yapıp çekiyor kendine ve bunun ısınması daha kolay oluyor. Yani burada e, tohum daha çabuk harekete geçip daha çabuk kökleniyor. Ve aradaki farkı zaten görüyorsunuz. Bakın ağacın sağlıklı oluşunu, tepe yapısını, vücut yapısını bu şekilde e, torçta daha iyi olduğunu gözlemiş olduk. Siz de herhangi bir yere dikim yapacağınız zaman önce viyola dikip sonra toprağa aktarırsanız sizin için de daha uygun olur. Daha sağlıklı olur arkadaşlar. Yeni bir videoda yine görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.